Arkadaşlar bugün gizlice tanımadığımız bir apartmana girdik ve tanımadığımız bir apartmanda bisiklet sürüyoruz. Gerçekten kovuluruz diye korkuyoruz ama apartmanda gerçekten insanlar var ve çok büyük, biri soracak diye korkuyorum arkadaşlar.
İnsan var, insan, insan var.
Gördüğünüz gibi futbol sahası falan var apartmanın arkadaşlar. Şöyle bir gidelim. Futbol sahası var apartmanın arkadaşlar. Arkadaşlar kamera düştü. Şu an biraz falsolu görüyor olabilirsiniz. Düzelttim. Arkadaşlar parkı falan var apartmanın. Harika bir apartman. Şöyle bu arada apartman saydım az önce gizli girerken on, on altı katlı. on altı katlı bir apartman arkadaşlar. Anlatamam, çok korkuyoruz. Ama arkadaşlar kimse yok yani. Bilmiyorum, tatilde herkes tatilde belki. Biz burada bisiklet sürüyoruz arkadaşlar. Kamera falso aldığı için arada yan yatıyor arkadaşlar. Şey bin beş yüz lira olduğu için böyle değişik özellikleri var. Arkadaşlar bu arada kamera, kameranın linkini istiyorsanız atarım size. Şu an burada söyleyeyim: w w w nokta w q l r kamera nokta com nokta t r. Böyle bir linki var ama yani anlamadıysanız ben yorumlara da kameranın linkini bırakacağım. Arkadaşlar ben sipariş ettim kamerayı bin beş yüze. Bir gün sonra kamera geldi, yani o kadar harika. Tek sıkıntısı kontrolü zor kameranın. Arkadaşlar biri bize bakıyor. Şu falso attım kamerayı, şu an dönüşte şu an. Kam dönüyoruz gibi ama kamera dönüyor. Yani biz dönmüyoruz. Şu an ben dümdüz gidiyorum ama kamera dönüyor gibi gösteriyor. Kaldırdım şöyle kamerayı. Şu binaya bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz mu? Umarım görüyorsunuzdur. Ben göremiyorum güneşten. Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Abo.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar burayı keseceğiz. Siz rahat olun. Neyse arkadaşlar apartmandan şimdi çıkıyorum ben. Şurada kapısı var.
Arkadaşlar az önce abladan zor kurtulduk. Abla bize baktı da belki misafir çocuğu oluruz diye.
Şimdi çıkıyorum arkadaşlar apartmandan. Neyse arkadaşlar ben çıkıyorum, hadi bay bay size.